Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga Minecraft arkadaşlar. Lord of Minecraft'ta kaldığımız yerden dönüyoruz arkadaşlar ve bugün End'e gideceğiz. Oh yeah. Evet arkadaşlar, döndük, şu anda gidiyoruz.
Evet.
Şu
Milletten çok kesiyor videoyu.
Maşallah. Maşallah Ahmet maşallah.
<laughs>
Yardırın.
İnşallah kesmeyi unutmazsın bunu.
Koş koş koş.
Harbiden de dur, geliyorum.
Kesme faciası.
<laughs>
Wolverine busla. Kaka.
Oğlum ben canım gidiyor sana vurunca, diken var ya sende.
Aynen.
He doğru.
Batıyor ya.
Yazık la.
Ah Ahmet'in sesi izleyiciydi. Tamam.
Aha Ahmet.
Ahmet.
Arçelik'im ben, Arçelik'im ben, Arçelik.
Robot.
<laughs>
<laughs>
Arçelik'im ben.
Aa.
Aa.
Hadi gözleri taktınız mı siz?
Bakalım.
Evet.
Evet.
Bay bay genç. Aa!
Hadi görüşürüz. Bay bay. Allah gitti.
Girdim, girdim, girdim. Ah!
Aha.
Allah.
Abi.
<laughs> Pandik şaplak atayım mı?
Is my shit.
Pandik şaplak atayım mı?
Bloğunuz.
Oğlum zenginliğe bak lan, optikle.
<laughs>
Hangi gerizekalı vurdu?
<laughs>
Ender Dragon vurdu Ender.
Bilmem.
Bok çuvalı gibi aşağıya düştün abi. <laughs>
Berkay yürü.
Burak koş kanka. Bizim kaderimiz aynıymış.
Dur şöyle atladım.
Ha, olsun kanka, hazır yola gideceğiz.
Aa! Oğlum bana şaplak maplak atıyor bu vallahi, manyak mı bu?
Aynen. Ben...
Dur geliyorum.
Dur.
Sapıtmış.
O değil de en taşlarını alalım lan, lazım olur.
<laughs>
Aa.
Ahmet ne yapıyorsun? Çık şuradan ya.
Lan lan ne yapıyorsun o manyak, aşağıya düşüyor, bunun sonu yok ha. Dur.
Lan.
Öldünüz ha.
Abi balkaba aldınız mı siz?
Balkabağı mı?
Yo.
Kardan adam getirin, kardan adam, kardan adam
Enderman'ler.
Bakmayın Enderman'lere bakmayın ya.
yapabiliyor muyuz?
Bakın ya ne olacak ondan ne olur olur.
<laughs>
Vallahi çarptılar bak yine.
Şeyleri patlatın şeyleri.
Gelsin babaannesi hepsi gelsin ya, ne olacak ondan.
Yiyorsa gelin, yiyorsa gelin.
Gençler tek tek konuşalım da.
Ay.
Aynen.
Aynen. Ha bu arada 3000 like gelirse biz gerçekten çok mutlu edeceğiz Fox sayesinde.
Evet arkadaşlar. Şöyle yapıyorum.
Onu da şuradan dedim.
Evet şöyle bir like atın ya.
Hop.
Gençler 30.000 like gelir. <laughs>
Aa vurdum. Ender ejderhasını vurdum. Çok mutluyum.
Ya.
<laughs> Çok mutluyum.
Ben şeyleri
Ahmet.
<laughs> Efendim abi.
Adam ilk defa vuruyor.
Ahmet.
Efendim abi.
Ahmet bir şey diyeceğim sana.
Aa.
Bunlar sana Bobzilla'lardan sonra çok basit gelirler. <laughs>
<laughs> Abi
Aa!
Oh kaç lan.
<laughs> King Kong spamlayın. <laughs> Dur abi, Batra'yı spamlıyorum.
Ben bir tane kuleyi yok ettim gençler.
Koş, koş.
Abi şey
Nerede bu enter'ın amcası?
Gitmemiz lazım. Oh patlattım.
abi bu canlarını falan dolduruyor, dur.
Bekleyin şunların şeylerini kırmamız lazım.
Bana ok atar mısın abi azıcık?
Gençler hemen kırmaya gidiyor.
Neredesin Hakan?
Şöyle.
Neredesin sen Murat abi?
Gel gördüm gel.
Ben de
Bende şey sonsuzluk var. Ah.
vallahi yok ya.
Vurdum.
Bakayım.
Ah.
Ama vurulmuyor.
Bir tanesi bana bak, bir tanesi de bana bırak.
Ya abi can var ya da.
Ha tamam. Bende hiç ok yok çünkü.
Abi kardeş payı yapsanız aranızda.
Şimdi.
Tamam.
Gençler ben kuleleri kırıyorum yavaş yavaş üstündeki dalgalara.
Ben de atıyorum vallahi.
Zaten siz de kuleleri...
Ya oğlum bir tanesine vurmaya çalışıyorum da vuramadım bir türlü ya.
Ha tamam, vurduk, bir tanesi uçtu.
Ah bu
İşsiz şeyle...
Oyunun sesini arttırayım biraz.
Aa!
<laughs> Bok çuvalı gibi aşağıya düştü.
Nasıl öldün lan?
Berkay'ın kaderi bu gençler, kusura bakmayın.
Kanka sakın ama sakın yanına gidip ona vurmayın.
<laughs> Vurmayın, sakın vurmayın, yoksa bok çuvalı gibi aşağı düşersiniz.
Sakın.
Anılcan, Anılcan kanka orada ok attım ben, o şey patladı, sen ondan öldün.
Yoksa düşerim.
<laughs>
Ya ben öyle
Sen bana oraya ok mu
Aa!
ki.
attın?
Aynen o
10 numara patlatıyor lan.
Ana.
Dalgayı şey ok atınca şey oluyor zaten o. Anladın mı?
Aynen.
Hadi oğlum şunu güç alacağı yerleri bırakalım da bir an
Ben ölmedim.
Aynen.
önce öldürelim şunu.
Vallahi ben patlatıyorum birkaç tane. Dur şunu da patlatayım. O değil de Endermenlerle kanka oldum ha. Bana saldırmıyorlar. Ara sıra bakıyorum onlara, bir şey yapmıyorlar. Kanka oldum onlarla. Dur bakayım.
Enderman vurma. Hadi.
Hadi hadi lan. Aa, patladı.
Aslında buramaya iyi ender gözü kasarız gençler.
Harbiden he.
Harbiden de ha. Abi dünyanın sonuna kadar uçarız yemin ediyorum.
Allah!
Vallahi
Ölmedi.
<laughs> Ölmedi lan.
bir şey diyeyim mi? Harbiden öyle olur Buğra abi, biliyor musun? Zaten
Bir saniye, daha nerede kaldı ki şey? Fenerler hep bitti.
Abi bitti yani galiba.
Çok var çok. Bayağı var.
Bitti harbiden de.
32 tane lazım bildiğim kadarıyla.
Bitti bitti, öldürüyoruz hadi.
Yardırın beyler. Aman abi.
Öldür lan.
bakayım.
Aman abi öleceksin abi.
Aman abi süper abi.
Aman abi
Lan.
Adam gidiyor Enderman'e vuruyor abi, böyle bir şey yok ya.
bok çuvalı abi. <laughs> Buğra abi dur dur kurtarıyorum
Abi bana saldırıyor
Ben siz ölüyorsunuz ne
seni.
bunlar ya.
yapıyorsun?
Abi dur kurtarıyorum seni. <laughs>
Ahmet ayaklarını vurursan hareket edemezler.
Abi.
Ay ay yo aynen aynen.
Ayağını koparırım seni.
Ejderhaya sıkın ejderhaya ejderhaya.
Ayaklarını kırarım senin ha.
Ayaklarını tutarsan hiç.
Topunuzu keserim. Topunuzu keserim, uzaklaşın yemin ediyorum. Dur bakayım ha, öldüler abi. Dur bakayım.
Abi Enderman sıkın
Ejderhaya sıkın ya.
Abi bende
abi, ölsün.
Gençler şuradaki şey
31 tane piston var.
Heh.
halletmişsiniz zaten. Kaldı mı abi o zaman ya?
Kalmadı kalmadı
Yok yok kalmadı canım.
Kalmadı herhalde.
kalmadı.
O zaman öldürelim.
Aynen.
Hadi sıkın sıkın kafasına kafasına.
Ha, şu an ne yapıyoruz biz?
Vallahi şu anda
Ben abi ne bileyim.
Ejderhayı kesiyoruz.
Allah.
Farkında değilim.
Ender ejderha şu anda osuruyor korkudan.
Gençler challenge yapalım mı?
Neydi?
Ne?
Ne çalışıyor?
Kılıç vurmadan okla öldürelim onu.
Zaten okla öldürüyoruz ki.
Tamam.
Ya öl zaten.
Zaten kılıçla vuramayız ki abi.
Hayır vuruluyor ya.
<laughs> Ay, vuruluyor da.
En son sinirlenip geliyor senin üstüne.
Ya abi yok ya, hayır hayır.
He, ay en sonda sinirlenip geliyor da.
Nasıl Hakan? Lan Hexxit'te nasıl öldürdü?
Geliyor geliyor.
Geliyor canım, en sonda geliyor da şu anda vallahi vuramayız, imkanı yok.
Ya zaten kılıçla öldürmek sıkıntı olur abi yani.
Ya bu sinirlense ne olur ya? Bunun babası da gel.
Ya
Allah'ım tam demedim farz edin ya. Siz çok iyi biliyorsunuz. Tam gençler devam et.
Tamam abi ben bir şey demiyorum abi.
Yes.
<laughs>
Allah Allah.
Her taraf oklu.
Bak şimdi şeyini babasını çağıracak Ender ejderhası.
Mancınık yok.
Dur bakayım.
Yani var hiç tutturamıyoruz ha. Hiçbirimiz.
Lan o hangi
Harbiden daha.
Lan
ben
gerizekalı ok benim üstüme
Anılcan.
vurmadım, ben vurmadım.
attı?
Ha geldi geldi.
Ben ara sıra şöyle hadi lan.
Hadi abi öldürün şunu ya.
Hadi geber lan.
Hadi lan.
Yalnız bu bir şey değil mi? O bizim bulunduğumuz bölgenin dışında ölmesin ha, haberiniz olsun.
Oğlum bana sıkanın var ya, ben babaannesinin
Yol yaparız ya.
İyi sıkıştırdınız ha.
O değil de abi.
Öldü lan bana.
Şey yalnız hani portal çıkıyor, portala sakın girmeyin.
sakat mısın Anılcan ya?
Buğra abi.
Abi öldürün şunu.
Biraz söveyim mi kanka?
Ölüyor ölüyor. Ya.
Buğra abi hani onu öldürdükten sonra portal çıkıyor ya. O portala sakın girmeyin
Ha?
Ya Anılcan.
abi. Harita şey olabilir, sıkıntı olabilir.
Efendim.
Kanka sen niye şımarıyorsun?
Dur bakayım.
Gençler.
Anılcan bana niye ok atıyorsun abi sen? Onu merak ediyorum yani.
Amcan evet, tek alevli ok sende var burada.
Buğra bana ok versene Buğra abi.
Aynen ha, oğlum unuttum ya. Ulan.
Buğra bana az ok atsana ya.
Vallahi.
Kalmadı ki abicim, hepsini attım size.
Yapmıyor, kalmadı mı? Kimin oku var?
Bana niye vuruyorsun?
Bende sonsuzluk var
Birisi
Kimse de bizde son bir
ya.
ok osursun. Pandik versene aga.
tane ok getirdim sırtında.
Bir tane ok hariç hepsini versene bana. Pandik. Yerdeki okları topluyorum.
Ok yok.
Yok mu?
Bende bir tane kırılmazlık yay da var.
Ha.
İsteyene verebilirim.
Oo, bir tane ok işte bu. Dur bakayım.
Abi şunu öldürün.
<laughs>
Ahmet.
Hadi.
Ya
Efendim abi.
Hadi az kaldı.
şu ölsün artık ya.
Hadi ölecek hadi.
Al Ahmet.
At abi.
Oh.
Heh, tamam.
Arkana bak, arkana.
Vurmayın abi.
At bakıyorum.
Öldü öldü abi, az kaldı.
İşte bu kırılmazlık 3.
Valla.
Artık kırılmayacak.
Aa.
Hasiko. Hadi.
Ahmet duyamıyoruz biz seni.
Arçelik sen konuşma Arçelik. Arçelik.
Arçelik.
<laughs> Arçelik. Dur bakayım. Yerdeki okları toplayayım bari bakayım.
Gel gel gel. Gel.
Öldürün. Hadi az kaldı.
Gel baban da gelsin gel. Baban da gelsin gel.
Vurun vurun vur, ölüyor ölüyor, vallahi ölüyor.
Öldü.
İşte bu.
Öldü.
Aa!
12. dakikada öldürdük gençler. Helal olsun.
Kaç?
Kaç.
Vallahi süper abi.
12.
What?
Helal lan size. Patla hadi patla, at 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 dalgaya at.
Hadi osur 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 osur.
Ne var lan ne?
Abi toplayın experience'ları. Topla topla topla. Oo.
Oh beleş XP beleş XP.
Ebesinin şeyi gibi experience var.
İşte bu işte bu işte bu işte bu.
Gidin lan, hepsi benim. Hepsi benim.
Aa sakın girme, kapatın şu portalı. Portalı kapat manyak, ne yapıyorsun gerizekalı? Ağzına sıçayım Berkay, ağzına osurayım Berkay. Ağzına osurayım böyle koksun ağzın.
Aa portaldan gittim.
Ağzın bok koksun Berkay.
Oğlum gitmeyin lan, başka yerde
Şey getir
Dur bakayım.
doğuyorsun.
şeyi. Piston getir piston.
Geliyorum.
Aynen piston.
Bende 31 tane piston vardı, yine beni bekleyeceğiniz.
Şeyi bitirdim lan.
Ağzına sıçayım Berkay.
Şeyi bitirdim. Oyunu bitirdim.
Dur bakayım.
Heh.
Oyunu bitirdin.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Oyun bitti.
Minecraft bitti diyor. Kolay gelsin diyor.
<laughs> Ana portal.
Aa. Ya görüşmek üzere diyor.
Piston piston.
Oğlum bu portal GG olmuş
Alo.
Piston abi alo.
lan. Hakan.
Alo ses piston.
Hakan.
Piston.
Buğra.
Arçelik.
Lan bir susun oğlum, sesim gelmiyor mu şu anda size?
Arçelik.
Az az geliyor.
Geliyor.
Robot amca gibi geliyor.
Berkay gel gel şu portalı tamamla Berkay. Şu portalı tamamla.
Dur geliyorum.
Uyuz oldum, dur bakayım.
Ay senin sesini.
GG abi.
<laughs>
Oğlum niye buna şey verdiniz?
Senin sesini sokayım. Tövbe yarabbim.
Neydi onun adı? Pistonlara. Ahmet gel.
Ahmet, Ahmet pistonları at. Ahmet pistonları at.
Bekle bekle, geliyorum ben, geliyorum.
Ahmet aynen.
Ahmet.
Koş koş, ben busluyorum seni.
Busla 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 busla.
Şalter var mı onu çalıştırmak için?
Yok.
Koş.
Abi çalıştırırız.
Şalter de getirin.
Her türlü çalıştırırız abi onu.
Var tamam yapar.
Abi yaparız düğümü yaparız ya.
Koş koş.
Lan buslama, öleceğim öleceğim.
Lan.
Senin gibi koruma 4 setlerim yok oğlum benim. Dur.
Şöyle lan.
He, hadi koş.
Ha. Ben şartel yaptım.
Geliyorum geliyorum. Tamam ben getiriyorum. 31 tane pistolüm var.
Getir.
Kim ister? İşte bu. Dur bakayım.
Ahmet'in sesler GG abi.
<laughs>
Ya Anılcan az kalbim var zaten abi, vurma lütfen ya.
Ya bu vuruyor.
Hoppa.
Ben vurmuyorum ki.
Ahmet seni dünyanın sonuna atarım.
Baksana nasıl vuruyor.
Gençler bir dakika, beni
Geliyorum.
Ya Buğra abi.
bir dinleyebilir misiniz?
Ne?
Geliyorum.
Enderman kesebilir misiniz Enderman? Ender Pearl gerek.
Abar Ender Pearl.
Kanka kasın işte ya, kasın ya,
Açılın kızlar. Açılın. Açıl açıl açıl.
Ben kesemiyorum ki.
kasabildiğiniz kadar beleş Enderman.
Açılın. Çalıştır
Kanka
Yanıyorlar.
çalıştır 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 çalıştır.
Düğmeye bas.
nasıl yapıyoruz başka bir tane daha?
Düğmeye bas.
Çalıştır.
Düğmeye bas.
Şartel yap, şartel yap şuraya.
Dur dur hemen alıyoruz hemen. Dur nerede?
Aha.
Kim aldı lan?
Kim aldı lan?
Bende. Za bende.
Abi ver.
Bende.
<laughs> Öldürün öldürün öldürün.
Bende.
Ver lan onu.
<laughs> Öldürün.
Öldürün Buğra abi öldür.
We are the champions.
Öldürün.
Ender Pearl öldürün.
We
Ender Pearl düşürün.
Buğra abi versene bir bakayım elimde Buğra abi.
are the champions. All the time.
<laughs> Buğra abi.
Aha ya oğlum manyak mısınız ya?
Sana atmıyoruz ki.
Gençler hadi challenge yapalım. En fazla Ender Pearl'ü kim toplayacak challenge'ı?
Gerizekalı ne vuruyorsun? Bir de kılıçla vuruyor.
En fazla kim toplayacak, dur bakayım.
Ender Pearl ben toplarım yani, bayağı oldu ya.
Benim valla 3 kalbim var, hiç bulaşmıyorum ben.
Hadi Ender Pearl Challenge yapak beyler.
Abi en fazla Ender Pearl toplayan 10 dakika içinde <laughs> yumurtanın sahibi olsun. Yumurtlasın.
Hadi. Aynen lan.
Yumurta osursun. Dur bakayım. Öl, öl lan. Ha dur, ben servetle bunları öldüreyim. Ganimetle. Gelin lan buraya. Ganimetim tadına bakın. Dur bakayım. İşte bu. Oh yeah. Çağrı GG.
<laughs> Abi Çağrı GG oldu şu anda. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle bir 5-10 bin like gelirse gerçekten çok çok sevinirim. Şöyle bir 10 bin like yaparsak arkadaşlar videoyu gerçekten çok çok sevinirim. Bakalım. Çağrı GG oldu abi. Çağrı GG oldu. Çağrı GG oldu. Evet arkadaşlar döndük. <laughs>
Ya bu da en son dönüyor var ya abi, böyle bir şey yok ya.
Çok uyanık ya.
Buğra abi neredesin Buğra?
<laughs> Ahmet inşallah.
<laughs> Buğra abi neredesin?
<laughs> Ahmet inşallah buraları
Buğra abi.
Ahmet bunları unutma.
Buğra abi neredesin Buğra abi?
ende geliyoruz.
Bunlar kürekle mi neyle hızlı toplanıyor kanka bu?
Buğra abi gelin ende.
Ne?
Kazmayla mı hızlı toplanıyor?
Evet.
Dur toplayalım azıcık bari ya.
Ay sizin var ya ulan.
Hemen
Bunlar kanka ne yapılıyor? Bu ne
dur abi.
Ben şu anda Ender Pearl topluyorum ya.
işe yarıyor?
Oğlum ışınlanıyor ışınlanıyor.
Ben 12 tane topladım Ender Pearl ya, yeter çok bile.
Ben 7 tane topladım.
Şu ölsün de uyuz oldum.
Kaç tane?
Tam öldü şimdi. Ben de 10 tane yeterdi ya.
Yalnız var ya. O Berkay lan senin 143 ölmen olmuş.
Şöyle.
Anılcan yüzünden slash kill yazıp duruyor
Oha.
<laughs> Benim 47.
bana.
Adam olur 47 benim.
Oha lan.
Gençler buna konsol verdi Buğra buna.
<laughs> Aa!
Bunun yüzünden bana kıl çekiyor.
Oha kim
Uyuz oldum.
Bak.
çekiyorsun? Anılcan girmez.
Bak bak. Kılıç da vuruyor görüyorsunuz. Geliyor sonra diyor kanka diyor.
Abi.
Vurmadım vurmadım diyor. Ölüyorum ben böyle.
Geber.
Abi görüyorsunuz arkadaşlar şu anda Pandik beni öldürdü.
Sana video aç. Senin yüzünden 143 ölmem oldu.
Pipisiyle öldürdü Pandik beni. Pipi kılıcıyla öldürdü. Evet görüyorsunuz. Görüyorsunuz.
Hepsi video başlığı da hazır.
<laughs>
Hepsi öldürdü beni.
Yalnız bir şey diyeceğim. Burada böyle hani Ender Pearl Farmı gibi bir şey yapamaz mıyız?
Ben onu yapacağım.
Yaparız ya.
Biz onu
Yapacağım.
Valla.
yapacağız. Yapacağız.
Yapacağız.
Yapacağım ben, yapacağım ben, yapıyorum ben şu anda.
Yapıyoruz.
Yaptım bile.
Demek demeyin. Hyperfox yakında dağılır.
<laughs>
Yapacağım, yapacağım.
Ya yapma şunu kanka ya.
Buğra abi sen şu anda ette misin?
Geçen yayın.
Sana.
Ya bak yemin ediyorum adamlar 300 tane yorum atmış.
Bu ne?
Ben kaldırmaktan yoruldum, insanlar yazmaktan yorulmadı ya.
Ne lan, ne olmuş ki?
Buğra dedi ya yayında Berkaylar Anılcan ayrıldı diye.
Hadi lan.
Yoruma gelen geçen ayrıldınız siz ne ara barıştınız diyor.
<laughs>
Ben geber be enderman hayvanı.
Hop. Bu arada iyi XP kastık ha.
Harbiden de.
Ben de 31 levelim şahsen, onu düzeltmeye çalışıyorum.
Harbiden ben 41 level'ım abi.
Ben 46 levelim ya.
43'ü.
Oha.
Ben ya hiç ench basmadım ya.
Ama Ahmet hiçbir şey basmadı ki zamana kadar.
Hiçbir şey basmadım ben şu ana kadar.
Ha.
Ben 3 defa bastım.
Ben de kaç defa bastım.
Ya keşke Golden Apple falan yapıp gelseydik ya.
Buğra abi.
Ne yapacağım Golden Apple'ı?
Gerek.
Benim canım gitmiyor ki.
Ne gerek var?
Efendim.
Sen de şu anda şey mi? Yumurta yanında mı abi şu anda senin?
Kaybettim yumurtayı.
<laughs> Aslan abi bakayım yumurtaya. <laughs> Yumurtaya bakayım.
Ha, Ahmet ben sana bir daha bir şey atarım.
Abi vallahi vallahi <laughs> vallahi geri vereceğim. Yemin ediyorum vereceğim geri.
Git ek varsa git, orada çok var <laughs> şey bu yumurtada.
<laughs>
Gençler Ahmet Obsidian'ları kaçırmış bizim. Onu buradan söyleyelim.
Nasıl ha?
Hangi
Bizim
Ne?
obsidianlar lan?
Sen nasıl kaçıyorsun lan?
Obsidian. Obsidian değil lan şey var piston.
Lan Berkay vurma vurma. Vurma vurma vurma. İki kalp
Abi
Bura, bura, bura.
vallahi iki kalp dur. Ölüyorum vallahi ölüyorum.
Bura gel bura. Ne oldu kanka?
Oğlum ben ölüyorum lan. Beni yok ediyorlar vallahi yok ediyorlar.
Gel bir şey göstereceğim sana, gel bir şey göstereceğim gel.
Dur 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 dur.
Gel gel.
göster.
Gel gel gel.
Neredesiniz ya?
Kendimi bari şöyle savunayım. Abi geber.
Çaktırma.
Bunlar çaktırmadan yumurtayı götürdüler.
Çaktırma.
Harbiden yumurtayı çaldılar onlar.
Yumurta Buğra abi de değil mi oğlum?
<laughs> Buğra abi.
Bura çaktırma Bura.
Buğra abi yumurtayı versene bir bakayım.
Tamam.
Ben sana bak
<laughs> Bakayım.
<laughs>
başka bir şey vereceğim. Al buna bak.
Aa, yumurtamız. İşte bu.
Ahmet yumurtladı.
Hani?
Fandik, görüyor musun elimdeki yumurtayı?
Abi süper.
Gördün mü?
<laughs> El taşını yumurta diye kilitledim.
Beyaz bu, beyaz.
<laughs>
Üstüne osurmuşlar, beyaza dönüşmüş, gördün mü?
Şey olayına döndü lan bu.
Aa.
Al al al.
Kayıkçı elması var ya. Kaşıkçı
Bana ver bana, benim.
Aa.
kaşıkçı kayıkçı diyorum.
Kayıkçı.
<laughs>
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 Çaldım beyler, yumurtayı çaldım.
Kayıkçı nereden çıktı?
31 tane tavuğum kaldı.
Burak bak, Burak şunları al aynen.
Bakalım.
Burak kaç tane oldu? Olmuştur 2-3 tek.
Ben de valla tek var gençler.
Oha Anılcan oha.
Enderman'e dalıyordum, sana değdi ya.
Aa.
Neyse. Oğlum bir şey diyeceğim gençler.
Değdireceğim ben sana.
Her yerde experience var, hiçbiriniz toplamıyorsunuz ha.
<laughs> Öldürüyor çünkü onları.
<laughs> Berkay.
Onlar yere gidiyor.
Hakan beleş XP kasma keyif yapıyor şu an.
<laughs> Hakan XPG.
Aynen aynen. Yalnız bir şey diyeyim mi? Burası bizim obsidian farmımız da olur biliyor musunuz? Bir sürü obsidian var burada kuleler.
Ya lan oğlum ilk başta keşke buradan kalsaydık. 2 saat dalma.
Valla.
Enderman'ler de kanka rahat bırakır diye bizi kazmamız için.
Şey yapacaktık ya.
Yo mu?
Snowman getirecektik buraya.
Toplarız ki abi.
Snowman, Snowman.
Ya hırsız. Ver onu.
Buraya bir tane, buraya var ya 5-10 tane Snowman toparla var ya, Enderman'lerin kökünü kuruturlar.
Ender Pearl'ümü ver hırsız.
Valla nasıl oluyor ki o kanka?
Ya Berkay.
Kanka kartopu fırlatarak Enderman'leri paramparçık ediyorlar. <laughs>
Ha. Bir şey diyeceğim ben abi. Bu o endermenlerin hepsini toplayınca onlar spawn oluyor mu buraya tekrardan?
Oğlum göremiyorum ki
Oluyor
Ha.
Ne oluyorlar, oluyorlar.
diye biliyorum.
Öldüm öldüm Berkay, tamam.
Ama nasıl diyeyim şimdi,
Tamam Berkay.
Gençler,
Ender Dragon da öldü ya. Ondan dedim.
Hakan ve Anılcan tek tek.
Bakalım 10 tane Ender incim var. 2 tane balçık topu, oh yeah.
10 tane mi? 3 stack artı 8.
Ya vurma vurma vurma.
Oha.
Vurma, bitti sen, bittin sen.
Kaç abi kaç?
3 stack artı 8 tane böyle.
Ahmet şuraya Ahmet gidiyoruz Ahmet.
Berkay yapma, bir kalp, bir kalp ağzına sıçayım, bir kalp.
Lan Ahmet.
O yavaş şey yap da.
Yavaş Ahmet yavaş.
Yavaş Ahmet.
<laughs>
Şşş.
Ben sadece sıçmak istemiştim. Onlar bana hiç dediler, hiç dediler, hiç dediler, sus dediler, yapma dediler, yavaş dediler, hep yavaş dediler, daha yavaş, daha yavaş, yavaşta iki iksiri fırlattılar ama ben yavaşlamadım ve onlar bana hiç hiç deyip durdular ve ben yavaşlamak istemedim çünkü sadece sıçmak istemiştim.
Utanmasan burada küfür edeceksin.
<laughs>
<laughs> Aynen. O zaman arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Kendinize bakın, like ve unutmayın ve hoşçakalın.